Zafer Hoca ama bu salon senin babanın malı değil. Artık. Senin de değil. Bizim. Hepimizin. Ya hepimiz senin ağzının içine bakıyoruz. Hepimiz. Şimdi sen böyle kendini bırakırsan Miço ne yapsın? Ha? Nadir ne yapsın? Eşref, Ferit, Selo. Ben ne yapayım ben? Biliyorum. Bu salona düşen ateş senin ciğerine düştü. Burası söndü ama senin ciğerindeki sönmüyor. Al kardeş al. Al. Al ya bir elimi kır. Al ağzımı burnumu kır ya. Hırsını at işte at. Al. Ağzımı burnumu kır için rahatlasın için soğusun. Ama kurban olayım kendini bırakma ya. Ya sen olmazsan bu çocuklara kim kapısını açacak? He? Kim kapısını açacak? Bu çocuklara kim sahip çıkacak? Bak. Sen kendini bırakırsan işte o zaman hepimiz yandık. Yapma Zafer'im. Yapma kurban olayım. Bırakma kendini. Kurban olayım. Ayağa kalk. Kurban olayım. Hadi. Topla kendini topla.
Seni göreceğiz elbet bir gün.